Gel. Gel. Alin ha. Acıktınız mı? Evet, ben Ramona İkanç, Romanya'da, Romanya. doksan beşte Kıbrıs'ta geldim burada. Beyin Gazi İkanç tanıştırdım, tanıştık, evlendik.
Evet.
yirmi altı senedeyim. E, nikah e, var, kimlik yok. Üç tane çocuklar var. Bir oğlan yirmi beş yaşında, bir oğlan şu anda askerde, Muğla'da yapıyor.
Evet.
E, bir tane kızım var, lisede okuyor Adana'da, kazandı e, hemşirelik.
Evet.
İnşallah kısmet olursa polis olmak istiyor.
Sizin şimdi kimliğiniz yok değil mi?
Kimlik yok benim.
Peki ne sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Çok sıkıntılı yaşıyorum. Bir şey yapamadım. Ben de e, Türkiye'de bir örnek istiyorum. Ben Türkiye'de e, çalışmak istiyorum. Nereye gidersen kimlik istiyor. Arabanın içinden binersen kimlik istiyor. Köydeyim yirmi dört senede bir yere çıkamıyorum. Nereye gidersem korkuyorum. E, kızım var okuyor, yanında gidemiyorum. Anneciğim gel benim yanında, gelemiyorum kızım. Oğlum diyor anne askerde herkes anneyle babalar geliyor. Gidemiyorum. Ne olur yardım edin bana.
Peki hastaneye nasıl gidebilir? Hastane.
Hastane gidemiyorum. Hastanede komşuları sağ olsun e, kendiler kimlik ilaç alıyorlar bana. Yaşım geldi elli yaşın, elli, elli yaşındayım. Bugün yarın ne olacak kimse bilemez. Hadi bir hasta oldum.
Peki
Ee, çok e, istiyorum, yardım çok istiyorum.
peki siz hiç e, Romanya'ya gittiniz mi yirmi altı yıl?
Romanya'ya hiç gitmedim, evet.
Orada da aileniz var.
doksan beşte Romanya'ya hiç gitmedim. Anneden konuşuyorum, hep ağlıyor. yirmi dört senede hep ağlıyorum, gözyaşı döküyorum. Hiç kurutmuyorum, hiç göremedim anne.
Hiç annenizi göremediniz mi canım?
Babam oldu altı senede cenaze gidemedim. Beni ismi vere vere göz açık öldü.
bin dokuz yüz doksan beşte eşimle evlilik yaptık. Ee, şeye Adana'ya geldik. Adana'dan köye geldik. Burada üç tane çocuğumuz oldu. Ee, büyük olan askerden geldi.
Evet.
İkincisi şu anda askerde.
Evet.
Üçüncü çocuğumuz da sağlıklı okuyor, hemşire olacak.
Evet.
Bir türlü kimlik çıkaramadık hanıma. He, biz e, yardım istiyoruz yani bu kimlik konusunda.
Durumdaydı.
E, hanım bir yere gidemiyor. Doktora gidemiyor. E, kız okuyor, kızın yanına gidemiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Ailesinin yanına da gidememiş herhalde.
Ailesinin yanına da gidemiyor yirmi beş seneden beri. Çünkü kimlik yok.
Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
B S N douăzeci și cinci, la spune la...
Dar ce face? Ce pozează?
Și la mine vorbești cu tine la telefon, gazete spune la uh, România, Ramona, uh, mama nu vorbești, nu... Uh. <laughs> Să ni vorbesc cu tine la telefon, ona camera gazete spune, scrie.
Am văzut, am văzut, am văzut. Bravo, bravo.
E. A spus că n-am legitimație, Sonia, nu am casă.
Mama unde mama?
Să-ți faci acte, să-ți faci.
Mama unde?
Ha, ha. On ce a venit Sonia? Să vorbesc cu tine. Ea.